Herkese merhaba. Bu videoda Gunexmaa şifreli mesajlaşma uygulamasında alfabe nasıl tasarlanır onları anlatacağım. Klavyede bulunan harfleri büyük ve küçük olarak yazıyoruz. Rakamları yazıyoruz. Daha sonradan yazışmalarda kullandığımız sembolleri de yazıyoruz. Karakterleri birleştiriyoruz. Dilediğimiz yere boşluk ekliyoruz. Ben rastgele bir boşluk ekleyeceğim. Gunexmaa şifreli mesajlaşma uygulamasının seçenekler bölümündeki Unicode harmanlayıcıya gidiyoruz. Tasarladığımız alfabeyi kopyalayıp Unicode harmanlayıcıya yapıştırıyoruz. Karıştır butonuna tıklayarak dilediğimiz kadar harmanlama yapıyoruz. Bunu elle de yapabilirsiniz. Bu uygulamayı kullanarak da yapabilirsiniz. Sonucu kopyala butonuna tıklayıp Gunexmaa şifreli mesajlaşma uygulamasının alfabe kutusuna yapıştırıyoruz. Toplam olarak yüz yedi karakterlik bir alfabe tasarlamış olduk. İstediğimiz karakterleri, emojiler de dahil bütün Unicode karakterlerini alfabe düzenine ekleyebiliriz. Alfabe bölümüne bir karakter yalnızca bir kez girilebilir. Ancak mesajınızı yazın bölümüne aynı karakteri dilediğiniz kadar yazabilirsiniz. Buna boşluk da dahil. Bir metni şifrelemek istediğinizde mesajınızı yazın kutusuna bir karakter yazdığınızda, yani yazdığınız metindeki bir karakter eğer alfabe bölümünde yoksa hesaplama yapılamaz. Sistem, yani Gunexmaa şifreli mesajlaşma uygulaması sizden bu karakterin alfabeye eklenmesini isteyebilir. Eğer hayır derseniz o karakteri kesinlikle yazamazsınız. Bu sebepten dolayıdır ki şifreleme yapılamaz. Bir önceki videomda Gunexmaa şifreli mesajlaşma uygulaması nasıl kullanılır adlı videomu izlerseniz şifrelemenin nasıl yapılacağını, buradaki butonların ne işe yaradığını anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Daha sonra bu videodan esinlenerek alfabe tasarlayabilirsiniz. Alfabeniz kendinize özeldir. Eğer şifreli mesajlaşmayı bir başkasına gönderip onun da çözmesini istiyorsanız mutlaka alfabe ve anahtarları ona göndermeniz gerekiyor veya bir şekilde paylaşmanız gerekiyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.